Dinamitin bir hata sonucu keşfedildiğini biliyor muydunuz? Alfred Nobel dinamitin aslında keşfettiği yeni bir patlayıcı formülü değil, bir yanlışlık sonucu ortaya çıkmıştı. O sıralarda Nobel bir maddenin patlama gücünü arttırma amacıyla çalışıyordu. Ancak yaptığı bazı deneyler birdenbire beklenmedik patlamalar yarattı. Nobel bu patlayıcıyı daha kontrollü bir hale getirebilmek için içine duru yağ ekledi. Bu icat dinamitin temellerini oluşturdu. Dinamitin keşfiyle kendini beklenmedik bir şekilde suçlu hissetmeye başladı. Çünkü dinamit inşaatlarda ve madencilikte kullanması beklenirken savaşlarda ve terör eylemlerinde kötü amaçlarla kullanılmaya başlamıştı. Nobel bu keşfiyle bir yandan dünyanın dikkatini çekmişti ancak öte yandan dinamitin kötüye kullanımını engellemek için büyük bir sorumluluk hissediyordu. Sonunda Nobel dinamitin kötü kullanımını engellemeyi amaçlayarak servetini bir ödül fonuna bağışladı ve Nobel Ödülleri ortaya çıkmasına yol açtı.